Evet değerli arkadaşlar, triyakla yarım güç kontrol devresini görüyoruz. Triyakın yarım güç kontrol devresiyle kullanılmasında diğer tam güç kullanılmasının kontrol devresindeki farkı burada bir tane diyotun kullanılması ve buna bağlı olarak da diyot sadece pozitif alternansları geçirecektir. Negatif alternansları geçirmeyeceği için de ne olacaktır? Sadece pozitif alternanslarda güç uygulanacak. Negatif alternanslarda güç uygulanmayacağı için yarım güçte ne yapacaktır? Devremiz kontrol edilecektir. Ve oradaki yükümüz de lambamız ya da motorumuz da yarım güçte çalışacaktır. Şimdi bu devrede gördüğünüz gibi şu an bir grafiğini görüyorsunuz. Şurada triyakımızın tetiklenme noktalarını görüyorsunuz. Buradaki triyakın tetiklenme noktalarını ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Değiştirebiliyoruz. Şu an bu noktada triyağımız tetiklenirken bizim yükümüzün alacağı şey ise, yol ise şu kadardır arkadaşlar. Bu da 0-180 derece arasında olduğunu söylemiştik. Çünkü diğer negatif alternanslarda ne yapmayacaktır? Yükümüz aktif olmayacaktır arkadaşlar. Buradaki ne yapabiliriz? Açıyı değiştirebiliriz arkadaşlar. Dereceyi 0-180 derece arasındaki. Şu an gördüğünüz gibi bu noktaya geldi. Bu sefer de ne olacaktır? Triyakımız bu noktada tetiklenecek ve buna bağlı olarak da tabii ki yükümüzün aldığı noktada daha az olacaktır. Ve buna bağlı olarak da bu derece arasında lambamız daha az parlaklıkla yanacaktır ya da motorsa da daha yavaş hızla dönecektir. Bu şekilde de yarım güç kontrol ne yapabiliyoruz? Lamba ya da motoru kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. AC gerilimde triyakla birlikte en çok kullandığımız yöntemlerden birisidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.